Herkese selamlar arkadaşlar. Saçma Sonic kanalıma hoş geldiniz. yüz adet zor alastor sandığı açalım dedik. Piyasa fiyatı beş yüz won. Umarım şans bizimle olur.
He, şimdi işin rengi değişti hocam.
Garibanın yüzü gülür mü be? Neyse. Hmm. Artı sıfır olan itemler nedense kapkara görünüyor. Yakışmadı zırh, yakışmadı. Bu silahların oranları daha güzel olabilirdi tabii ki. Her şey şans işi, her zaman şanslı olacağız diye bir şey yok. Pete yedirme hayali kurmuyordum ama maalesef yine pete kaldı. Tüley'ime yedirecektim de Tüley'imin karnı tokmuş. Artık diğer petimin nasip oldu.
Piyasa çok değişken olduğu için zararımız şu anlık yüz yüz elli won arası oldu arkadaşlar. Satmak elbette daha mantıklıydı. O yüzden Alastor sandıklarını günün puanı bir diyorum. Şöyle kırk adet zırh denememiz var arkadaşlar. En yüksek zırh piyasası Ninja'daymış. O yüzden Ninja'dan devam dedik. kırk zırh denemenin maliyeti yüz yetmiş won'a denk geliyor. Umarım bu sefer başarı bizimle olur.
Yok arkadaş. Yok yok yok. Hadi canım. Yok yok. Bırak be. Lan. Evet. Bu olur.